Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğiniz takipçilerimin editlerini izliyorum. Part iki yapıyoruz ve yanımda Katalina'm var. Hoş geldin Katalina'm.
Hoş buldum.
Bugün sizlerin yaptığınız, sizlerin yaptığı editleri izleyeceğiz dostlarım ve bunu daha önce yapmıştık. Ekranda o videoyu görüyorsunuz. beş yüz bin izlenmiş. Dedik biz de madem bu kadar seviliyor bizim edit izlememiz, o zaman devam edelim bunu yapmaya. Videoyu beğeni bırakın, kanalımıza abone olun ve bu seriyi devam etmesini istiyorsanız bol bol edit yapmanız lazım. Yani editörlerimiz, bu arada editörlerinin artması lazım. TikTok'ta, YouTube'da ve Instagram'da bana editler yapın. Bunları videomuzda izleyeceğiz dostlarım. Bu videoya yirmi bin beğeni gelirse de part üç gelir mi?
Gelir.
Part üçü yaparız. Şimdi bir takipçimiz dostlarım, bu takipçimizin adı boralo edit. Bakalım nasıl bir edit yapmış, başlıyoruz şimdi. Editleri bu arada hiç izlemedim Catalina, bilmiyorum. Ama genel olarak Minecraft ağırlıklı editlerimiz var değil mi?
Evet, gerçek hayat da var.
Evet.
Karışık.
Karışık editler var yani.
Evet.
Peki sence bizim takipçilerin yaptığı boralo editleri mi daha iyi oluyor yoksa Minecraft editleri mi daha iyi oluyor?
Boralo editleri.
Yani düz benim olduğum editler.
Evet.
Bence de dostlarım. O yüzden yani daha çok benle alakalı editler yapın. Onlar daha havalı oluyor. Minecraft editleri mesela bir tane izleyelim. Evet bak, burada nitroksin içiyoruz Catalina. Bela, belalı ikili olarak ve bu şeyin Cemile'nin ekibi de, hatırlıyor musun?
Evet, o üçlü.
Cemile'nin ekibini indiriyorduk ve Cemile'nin ekibini indirdik ve evet. Bu kuru kafa school edit deniyor bunlara. Boralo edit sekiz yüz seksen iki kardeşimiz böyle bir edit yapmış.
Evet.
Bunu geçiyoruz. Sırada. Hayır Koko. Aa, Koko'nun hayatını kurtarıyorum burada. Hatırlıyor musunuz burayı? Koko'yu bir postacı yok etmeye çalışıyordu. Bak bak izle bak, ağır çekim. Boom! Koko'm benim be. Kurtardım seni Koko. Nişancı Boralo. Bu e, editi de Vardın Türkay kardeşimiz yapmış. Vardın Türkay, sana da buradan selamlar. Güzel edit bu arada.
Evet, çok güzel. Bu benim en sevdiklerimden.
Valla. Peki bu editi on, her edit on üzerinden puan verelim.
Tamam, ee, mantıklı.
Ve bu videonun şampiyonunu seçelim. Tamam, ilk edite ben on üzerinden beş veriyorum.
İlkine mi?
Evet.
Ben dört veriyorum ama bu şeyden kaynaklı. Ben o tür editleri çok sevmiyorum. Buna yedi veriyorum çünkü daha iyileri var.
Bu arada her verdiğimiz puan ekranda çıkacak dostlarım. Ben de bu edite şu an bu görmüş olduğunuz edite on üzerinden yedi verdim. Ekranda çıktı. İkimiz de aynı verdik yani.
Evet.
Tamam, devam ediyorum o zaman. Sırada bir edit daha var. Bu editi de bu arada boralo edit yüz seksen iki adlı kardeşimiz yapmış. Yani ilk editi yapan kişi yapmış. Bakalım. Bakalım nasıl bir şey yapmış. Geliyor. Bobby ile kavga ediyoruz. Abi editin bak, bu videoda olan bir şey. Editte ne yaptığı önemli şimdi bak. O önemli.
Evet.
Editte ne yapmış? Şimşek çarptırıyor. Ben, beni kovalıyorlar. Yukarı çıkıyorum.
Evet. Saklandın mı?
Evet, arıyorlar beni ve kafalarına iniyorum. Ben de neymişim be dostlarım. Ben de neymişim ya. Tamam, burada tekmeyi vuruyorum. Oy. School edit yine.
Bu da. Bu da aynı.
on üzerinden beş.
beş. Ben de beş.
Ben de beş verdim. Bunu boralo edit X, boralo edit X diye bir arkadaşımız yapmış. E, boralo edit E X yapmış. Yüce Usta versus Karadayı diye bir edit. Bakalım bak, bundan bir şey, bir CapCut falan var.
Evet.
Buradan bir şey çıkabilir dostlarım. Buradan güzel bir şey çıkabilir. İzleyelim. Yüce Usta ş- Dayı mı Yüce Usta mı?
Sence hangisi? Evet.
Yüce Usta abi.
Bence de.
Dostlarım siz de yorumlara yazın. Bence kesinlikle Yüce Usta normalde sinirlense yani dayı ciddi alsa dayı yener. İzleyelim bakalım nasıl yapmış.
İzliyoruz.
Kartallar neden yakından uçar usta bilir misin?
Kartallar neden yakından uçar usta mı?
Bir sıfır.
bir sıfır. Hop. Dayı bir daha raconu koydu.
Sıfır.
Dayı bir daha raconu koydu.
Üç sıfır.
üç sıfır. Dayı bir daha geliyor. Dayı bir daha vurdu. dört sıfır. Yalnız dayı yendi.
Yendi valla dört sıfır hem de.
Dayı yendi. Ben bu editi beğendim bu arada. Buna on üzerinden sekiz.
Güzel. Yedi buçuk veririm ben buna.
sekize tamamlarız.
Tamam.
on üzerinden sekiz aldı. Şu ana kadarki verdiğimiz en yüksek puanı bu edit aldı dostlarım.
Evet.
Güzeldi. Şimdi Metro Metro Merdo Me, Metro Merdo diye bir arkadaşım. Metro Medro pardon.
Medro.
Değişik bir isim var.
Evet.
Boralo Köy güç sıralaması diye bir edit yapmış. Bakalım. üç bin yedi yüz like almış. Yuh, kaç izlenmiş bu?
O güzel.
Dostlarım şuraya bakın. üç yüz otuz yedi bin izlenmiş.
üç yüz bin. Evet.
Evet, şimdi bakalım Boralo Köy güç sıralaması.
Ona göre.
Evet, Metro Med Metro Medro'ya göre.
Evet.
Boralo Köy güç sıralaması.
Bakalım. Sekiz Buğra.
Pekala. Bura. yedi Koko.
Koko. Olur.
Bence değil. yedi Koko ama güç.
Koko şimdi güzel kılıç kullanmaya başladı.
Evet ama. Evet, Koko da sinirlendi mi? Evet, doğru yapmış. Cevdet doğru bence. İyi, şu an liste güzel gidiyor.
Cevdet, evet.
Zoko hayır.
Zoko. Zoko'yu da aşağıya koyarım ben.
Evet. Cevdet'le Zoko'nun yeri değişmeli gerek bence, değişmesi lazım.
Kendim.
Geçiyoruz burayı da.
Sonra dört.
Kevin tamam.
Kevin. Olur.
Güzel ilerliyor.
Üç.
Catalina üçtesin.
Katerina. Üçteyim.
<laughs>
bir ve iki Bobby ve Boralo, onun farkındayım ama. iki Boralo.
İkimiz de patlamışız.
<laughs>
Ama güzel edit olmuş. Ben on üzerinden sekiz veririm.
Evet. Ben üç. <laughs> Hayır şaka.
<laughs> Ben on üzerinden sekiz veririm.
Güzel bu arada. İyi bir düşünce bu arada.
Güzeldi. Evet, güzel.
Evet, ben yedi buçuk veriyorum.
Evet, yine sırada Boralo Edit yüz seksen iki adlı kanal takipçimizin bir editi var. Yani bu kardeşimiz de durmayıp edit yapmış.
Hep yapmış valla.
Hep yapmış yani dostlarım, durmamış ve her editi de bayağı izlenmiş. Bakın bunun dört bin sekiz yüz beğenisi var. Bakalım.
Yeter ya. Benim peşimi bırakacaksın, anladın mı?
Hmm, arkada benim şarkı var. Çok biraz konuşmam gerekiyor telif yememesi için videonun. Lina'yı indirdin.
Ya şunu kullanmaktan vazgeç, anladın mı?
Lina sana büyü attı. Lina'yı da unuttuk ha.
Ya Hiç bilmiyorum.
Nerede acaba?
Gelmesin daha iyi.
Ama en son konserdeydi dostlarım Lina.
Bana hiçbir şey söyleyemezsin.
Güzel bu arada, bu edit daha iyi.
Doğru indireceğim. Geldi Zoko abi.
Oy. Zoka abi sniper edit. Uy, nişancı mı be? Kısa kesmiş ya böyle.
Aynen.
Mesela burada bence Zoka abinin böyle havalı sahnelere girebilirdi müzik patlamasıyla beraber. Yani Boralo Edit yüz seksen iki kendini geliştirebileceğine inanıyorum. Bu videoyu izledikten sonra da daha iyi editler yapacağını biliyorum senin. Ama böyle sanki mesela burada Zoka abi vurdu ya. Vurduktan sonra
Hızlanıp.
o kısım girip mesela böyle Zoko abinin havalı görüntülere girebilirdi. Öyle daha güzel bir edit olabilirdi. Ben yine bunun üzerinden altı vereceğim. Bu daha iyi diğerlerine göre. altı saat var bence.
Hep aynı veriyoruz ama altı bende.
Ya şu an sekiz hala da en on üzerinden sekiz değil. Sırada Herardos adlı bir takipçimiz var. Kendisi böyle bir edit yapmış.
Bugün Minecraft'taki her efsaneye dönüşebiliyorum.
Herardos.
Peki bunu nasıl yapacağım? Görmüş olduğunuz
Boralo kartları da alakalı edit. Wasted.
Yok, onlarla alakalı değil.
Uy, efsaneler Boralo. Bak işte böyle editler lazım dostlarım bize. Bunlardan lazım.
Güzel ama.
Boom.
Bence on üzerinden
sekiz ya.
yine mi sekiz?
sekiz bence.
dokuz hak etmiyor mu diyorsun?
Şimdi hepsini izlememiz lazım. Şu an sekiz diyorum.
Tamam aynen. Şu anda ben de sekiz verdim. O Yüce Usta ve dayı editine yakın bence ama güzel bir edit yapmış. Herardos kardeşimiz iyi bir edit yapmış.
Bak Boralo vallahi
Boralo Manga Style Edit. Master A E P Lo. Master A E P Lo. He, izliyorsan merhaba. Evet.
elimdeki kılıcı kafana vururum he.
Gel gel o zaman gel vur bana, hadi gel, tamam gel, artistik yapıyorsan gel hadi gel saldır bana, niye saldırmıyorsun?
altmış F P S edit. Edit altmış F P S bu arada.
Korktun mu? Korkarsın çünkü ben Boralo'yum oğlum.
Nerede o?
Hızla.
Benden korktuğun cümle alem biliyor senin. Gel o zaman.
Uy.
Güzel.
Müzik çok iyi. Müzik bayağı iyi. Müzik harbiden güzel.
Güzel ama daha
Bak Boralo vallahi
Ya ben bir daha bir izlemek
geliştirilebilir.
elimdeki kılıcı kafana vururum he.
istiyorum. Girişini bir daha bir izlemek istiyorum. Çünkü giriş tam anlayamadım. Koptum orada.
Gel gel o zaman gel vur bana, hadi gel tamam gel, artistik yapıyorsan gel hadi gel saldır bana, niye saldırmıyorsun?
Kevin'a vur bana diyorum. Evet.
Korktun mu? Korkarsın çünkü ben Boralo'yum oğlum.
Korktum mu diyorum. Çünkü ben Boralo'yum.
Benden korktuğun cümle alem biliyor senin. Gel o zaman.
Uf. Bence daha başa daha iyi bir cümlemi bulabilirdin ya. Mesela başta daha iyi kurduğum cümleler oldu. Ben bu alemin kralıyım dediğim yerler oldu.
Vardı.
Ben bir efsane avcısıyım dediğim yerler oldu.
Evet.
Onu yapsaydım bence on üzerinden dokuzdu.
Efsane avcısı da özel bir kelime.
Ama bu kısım çok iyi. Ha bak bu arada şunu da söyleyeyim. Yakın bir tarihte, hatta belki bugün bile olabilir. Efsane avcısı hoodie'lerimiz çıkacak dostlarım. Böyle burada efsane avcısı yazacak. Manyak bir şey geliyor.
Evet.
Gerçekten çılgın bir hoodie geliyor. Ka- e, sweatshirt kapşonlu yani. Yakında boralo nokta net'te olacak. Hemen açıklamalardan ve yorumlara sabitlediğim linkten boralo nokta net'e gidin. Çünkü manyak bir hoodie geliyor. Efsane avcısı hoodie'leri gelecek. Ve benim en favori hoodie'm oldu şu ana kadar. Havalar da soğudu. Bir bakın derim, onu da söyleyeyim. Ama güzel edit yapmış Master A E P kardeşimiz. Bunu da geçiyorum ve sırada Z V Hon.
Boralo
Bak bu Airflix'in yan hesabı.
Gerçekten mi?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Ya video yapmıştı, izlemiştim. Adam dostlarım yetmiş bin abone oldu Airflix bu arada.
Oha.
Benim en büyük galiba şu ana kadar gelmiş gelmiş en büyük edit kanalım Airflix.
Olabilir.
Ve e, bir tane de hesap açmış, orada da atıyor yani, değişik ama şu an herhalde sınav senesi çok atamıyor. iki bin iki yüz beğeni almış. İzleyelim bakalım. Ne bu?
Yüce Usta ve Entity üç yüz üç dışındaki çoğu efsaneden daha güçlü.
Bir dakika, baştan baştan alıyorum.
Bora Boralo Yüce Usta ve Entity üç yüz üç dışındaki çoğu efsaneden daha güçlü ve Yüce Usta da Entity üç yüz üçten daha güçlü.
Evet.
Son bölümlerde görüyoruz ki Karadayı Yüce Usta'dan daha güçlü ve son bölümde gördük ki Bobby on beş kırk beş Karadayı'dan daha güçlü. Bir dakika, yani Bobby on beş kırk beş.
Nasıl yani? Bence evet.
Bunlar çok anlık şeyler, değişebilen şeyler o yüzden.
Yani bana sorarsanız bu evrenin <laughs> başyapıtlarından biri olarak, hani evrendeki birçok şeyi hakimim. Bana sorarsanız dayı Yüce Usta'dan güçlü değil.
Evet.
Bobby hele hiç o sıralamada bile yok bence. Çünkü güçlü olmak sadece kas gücü ya da özel güç değil. Güçlü olmak burada da bence önemli, zihin olarak da. Bobby zihinsel olarak, zihni olarak çok güçlü değil. Yani duygularıyla hareket edebiliyor. Ben de aynı şekilde. Ben de Minecraft videolarımızda duygularımla hareket ediyorum. Ama Yüce Usta ya da dayı duygularıyla hareket eden karakterler değil. Mesela Entity. Bence en güçlü Entity üçüdür.
Bence de bu arada oradan zaten şey oldu.
Evet. Resmi olarak Entity'nin tam olarak yenildiği bir video hatırladığıma göre yapmadık. Ama Bobby bence o sıralamada yok. Yani bu bir edit olmamış aslında, bir böyle bir şey videosu gibi. Yani nasıl denir ona? Yoksa Bobby on beş kırk beş. Yani bilgi videosu gibi olmuş.
Evet.
Ben bunun üzerinden altı veririm.
beş diyorum ben.
Ha, altı beş yani. Tamam, evet. Eoflix'in bir editi geldi. Kim en iyi efsane?
En iyi efsane.
Bakalım kim en iyi efsane? Kim?
Sende duracak.
Yapma. Yanarım bak Eoflix, onu basarım vallahi ondan. Oy!
Güzel.
Ohoho!
Güzel, bayağı güzel.
Ya bu adam bu işi yapıyor mu peki dostlarım?
Gerçekten.
Ben dokuzu verdim.
Ben dokuz buçuk derim hatta. Ben çok beğendim.
Tamam dokuz buçuk bak. Eoflix'in bu edit dokuz buçuk abi. on vermeyelim şimdi, daha iyisi çıkabilir diye bekleyelim.
Ama çok iyi bu arada.
Yalnız çok iyiymiş ya. Bak geliyor.
Çok havalı ya.
Bayağı iyi ya.
Çok iyi yapmış.
Eoflix bu iş için yaratılmışsın dostum.
Çok iyi gerçekten.
Gerçekten. Sınav senen bitsin bana yaz, tamam mı?
<laughs>
Seninle beraber bir şeyler yapacağız. Evet güzel. Şimdi sırada
Anladın mı? Canım ben tavlarım seni.
Level C beş şarkısı var arkada.
Ee,
Oo, çok iyi kasa.
Yusomix yapmış bu editi.
Asap Porsche'yle basarım. Oo, cezayı yemem.
Ares'le. Efsane
Müzik biraz,
Abiler tanır tanımaz
medeniyeti bu.
evet, efsane medeniyeti.
kaçarım.
Telif yemeyelim.
Oo, bana hiç yetişemez.
Müzik telif yiyebiliriz, o yüzden konuşuyoruz.
Evet, o
A R S
Baba her
yüzden.
lazer atıyoruz.
zaman yaparım.
Onu yeniyorsun, okey.
Ben kulübe gelirsen tüm sarışınları kaparım.
Sen Şunlarla kaparım.
Altımda Volkswagen G T E.
Altımda Volkswagen G T.
Herkesi
Bence çok iyi.
Güzel, güzel, güzel.
getirdim göte E.
Hangisi peki?
Az önceki kesinlikle bu arada.
Öyle mi diyorsun?
Bu sekiz buçuk falan.
Tertemiz V P.
Ya bu da çok güzeldi bence.
Bu da çok iyi.
Kesinlikle çok iyiydi. Ee, girişi biraz uzun tutulmuş bence ama güzel.
Anladın mı? Canım ben tavlarım seni.
Yusomix de bu işi yapıyor.
Evet, evet,
Yusomix kardeşimiz de bayağı iyi yapıyor. Yusomix şarkı da çıkartıyor galiba, değil mi?
Porsche'yle basarım.
evet.
Cezayı yemem.
O yapıyordu.
Abiler tanır tanımaz kaçarım.
Yusomix'in şarkısını dinleriz belki bu videoda.
Olabilir.
Oo, bana hiç yetişemez.
Ares'i indiriyoruz burada.
Baba her zaman yaparım.
Burası editin girişi. Bak burayı biraz daha kısa tutsaymışsın bence daha çok izlenirmiş Shorts'un.
Evet.
Çünkü o girişinde yakalaman gerekiyor izleyicileri. O giriş kısmında biraz daha kısa tutsaymışsın Ares'e savaşımı, çok daha fazla bence patlayabilecek bir edit olurmuş. Siz de bu arada edit yapmak isteyenler bu dediklerime dikkat etsin. Shorts'ta ilk beş saniye çok önemli bence.
Kulübe gelirsen tüm sarışınları
Güzeldi ama.
Ama çok iyi.
kaparım.
Kaparım.
Evet.
Altımda Volkswagen G T E.
Evet. Dövüş sahnelerimi koymuş.
Herkesi getirdim göte E.
Bayağı güzel, evet.
Güzel, güzel.
Yüz zümrüt.
on üzerinden dokuz mu dedin?
Ee, sekiz buçuk dedim.
Bu benim editim.
Bu, buna mı? Bunu daha bir şey demedim. Bu senin, evet. Ama bu da...
Merdolex'le ortak yapmıştık bunu. Bu arada benim kanalımda yayınlandı. yüz bir zümrüt veriyorum.
Evet.
Dostlarım bu benim kanalımda yayınlandı.
Çok paran yok galiba Boralo.
Bunu katmayalım ya.
iki yüz zümrüt veriyorum.
iki yüz bir zümrüt blue veriyorum.
Katmayalım mı? Tam buna puan vermeyiz ya.
Tamam.
Peki o zaman
Açık arttırma.
Bence güzel video çıkıyor bu.
yedi yüz zümrüt bloğu teklif ediyorum.
Evet, açık arttırma yapıyoruz.
Bizim o kadar zümrütümüz yok Bora.
Ferit'le açık arttırmaya gitmiştik.
Zümrüt bloğunuz bitti mi?
Ama ben de zümrüt bitmez dostlarım, bir yerlerden çıkartır veririz, sıkıntı yok.
Yani yedi yüz zümrüt biliyorsun, senin için çok büyük bir para olabilir Teddy Bey. Bizde para bitmez, affedersin ama şey gibi paramız vardır yani.
Ne gibi paramız vardır yani.
O yüzden sen şimdi geri çekil, tamam mı?
O yüzden seni şimdi geri çekil.
Babalar konusu.
Babalar konuşsun.
beş bin zümrüt bloğu, beş bin!
beş bin zümrüt bloğu, beş bin. Güzel güzel. Evet bayağı iyi. Merdurex kardeşimiz yapmış bunu da. Bunu on basardım ama ben bunu...
Güzel. Yok, bu sıralamada yok şu an. Senin kanalında olduğu için.
Evet kesinlikle.
Şu ana kadar dostlarım en çok puan alan edit Eoflix'indi.
Evet.
Ya ama bence Mert Yusomix'inki de yaptığı altımda Volkswagen.
Ya bence hepsi gayet iyi. O da çok güzel.
Hı hı.
Ama diğerinin etkisinde kaldım ben.
Tamam, bu ikisini aklımızda tutuyoruz dostlarım. Şu anda ikisi finale oynuyor ama daha TikTok'ta da editlerimiz var. Onları da bir izleyelim. Bakalım onlar nasıl. Evet, şimdi TikTok kısmından devam ediyoruz dostlarım. TikTok'ta da bayağı bir edit var bu arada. O yüzden mutlaka bakın bu videoyu izliyorsanız. Editörler, edit yapmak isteyenler, bizimle alakalı kesitler paylaşmak isteyenler TikTok'ta ve YouTube'da paylaşın. Ben en iyilerini seçip hatta böyle benim editöre falan da ihtiyacım oluyor. Belki sizlerle beraber ortak çalışabiliriz. O yüzden de edit yapın mutlaka YouTube ve TikTok tarafında. Daha çok Boralo editleri de lazım aslında, değil mi Catalina?
Evet. Hepsini izleyeceğiz bu arada kesinlikle.
Evet. Ve birileriyle çalışabilirim ya. Bana editör lazım kısa video için. Belki aranızdan birileriyle güzel bir şeyler yapabiliriz. Evet, şimdi geliyoruz. Nişanla alakalı bir edit galiba bu.
Evet, bu benim TikTok'umun editi sanırsam.
Bakalım. Evet, sen bir TikTok atmıştın nişanda.
Evet. Evet.
Suratın neden böyle?
Bir senin suratın böyle.
<laughs> Benim surata bakın.
Niye öyle?
<laughs> Efektten kaynaklı dostlarım büyük ihtimalle. Aman yağmur oldum ben ne zamanlayısın.
Tatlı.
Güzel edit.
Tatlı.
on üzerinden yedisi var.
Evet, yedi. Yedi buçuk.
yediyi verdik. Geçtik bunu. Evet bak, Eoflix'in direkt fontundan anlıyorum.
Bu, bu çok güzel bir video ya.
Öyle mi diyorsun?
Ben hatırlıyorum bunu çünkü izlediğimi.
Bakalım on dört Mart iki bin yirmi dört Boralo ve Catalina oyunda evlenirler.
Evet. Çok tatlı bir video bu.
Oyunda evleniyoruz. Evet.
Evet.
Allah hareketlere bak ya.
on dört Mart iki bin yirmi dört tarih.
Aa, ne yapıyorsun Catalina ya? Oo, bak nasıl dans ediyor.
Ve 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 ve
Bak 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 dostlarım, şu anda bakın burada Catalina
Gerçek.
yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beşte gerçek hayatta beraber
kendinden geçmiş bir şekilde dans ediyor. Woohoo! Bak bak.
O geçişi çok iyi
Catalina'yla.
Dostlarım bak burada ben en yakın
yapıyor bir de ya.
Evet, Eoflix güzel yapıyor ya.
arkadaşlarımla dans ediyorum. Hop hop oynuyorum böyle burada görmüş olduğunuz gibi. Burada dans ediyoruz en yakın arkadaşlarımla.
Ve burada da gerçek hayatta şarkı söylediğimiz yer.
Şapka karaoke yaptım ben. Elbisesi turkuaz, benim yakamdaki çiçeklerin rengi sahneye
Evet.
Nişanımız.
çıkarken ki görsellerimiz, fotoğraflarımız var.
Vay be.
Ben bembeyaz giyinmişim.
Gerçekten dostlarım bayağı beraber birlikte bir yol kat ettik.
Catalina da turkuaz turkuaz giyinmiş.
Sizler de bu yola şahit oldunuz. Bu edit beni duygusal olarak bir etkiledi.
Çok tatlı.
Ve burada sahneye yavaş yavaş, burada bakın dans ettiğimiz yerde bir fotoğrafımız çekilmiş.
Evet. Ben bunu yüksek vermek istiyorum.
Ben tabii
Bence bunu dokuz buçuk.
Dokuz.
dokuz buçuk. dokuz buçuk verilir.
Dokuz, dokuz buçuk.
Ben dokuz buçuğu bastım buna. Evet. Ay işte bak bunlar lazım dostlarım.
Baba yo.
Boralo iki denen cevher videolar var, haberiniz yok ya. Şu Boralo ikiye gidin, abone olun, izleyin.
Evet.
Ne videolar var orada edit çıkartacak. Bak izle şimdi bak Catalina. Benim hareketi izle. Geliyor geliyor. Geliyor.
Ay çok fenaydı bu video ya.
Kafa kapışması. Bak benim taktiğe bak. Güm. Yandan attım babaloyu.
Evet.
İşte bu kadar bebeğim.
Winner.
taktik denen bir şey var işte. Taktik.
Yalnız çok iyi taktik yaptım. Üstüme geliyordu, kafayı çekip bir ittim babamı. Ve kazandım.
Son çıkan kazanır da ben yendim.
Kazanır da ben yenmiştim.
Burada ben yendi.
Güzel.
Güzel. Evet.
Çok edit. Benim <laughs> gözlükler şeylerimi koymuş.
Güzel. Güzel edit.
Ee, bence bu...
Sekiz.
Yok bence iyi ya bu.
İyi zaten işte sekiz.
sekiz buçuk.
Tamam.
sekiz buçuk verdik buna da. Güzel, bu bayağı iyiydi dostlarım.
Güzel evet.
Bunu bayağı beğendim. Sırada ay bir dakika, bu beş bin yedi yüz like almış Enes kardeşimiz, Enes Edit kırk altı. Ee, oha beş bin like almış, üç yüz bin izlenmiş.
Bayağı evet.
Hadi bakalım.
Anne bak şöyle diyeyim, bekle gel bak. Bana doğru bana doğru bakar
Annem bu arada mor,
Geliyorum arkadan.
mısın? Hayır bana bir bak, sana bir şey söyleyeceğim anne.
evet benim videolarımın olduğu laptopu almıştı annem.
Bak eğer o laptopu o laptopu atarsan bütün videolarım gider anne.
Ve Catalina arkadan geliyor.
Onu da ben bekliyorum.
Anne diyorum bütün videolarım gider diyorum. Vermiyor, anneme havuza atıyorsun. Aa bu video hatırladım.
İçeri içeri koş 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 koş.
Güzel videoydu bu.
Laptopumu kurtardın ama.
Eve gir, eve gir, eve gir.
Güzel de.
Güzel videoydu.
Evet, Catalina editi bu.
Ve güzel edit olmuş. Teşekkür ederim.
Bayağı iyi edit olmuş.
Evet.
Ben buna yorum yaptım zaten. Ben izlemeye çalışıyorum çünkü TikTok'taki her şeyi.
Kaliteli edit güzeldi, beğendim. Şimdi Level C beş editi bak, babayla zor yarışırlar ha. Dur bakalım. Dağılmış gibi. Ah fırlar vah sarışınlar.
Yani sen de söyle de bir şey olmasın.
Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar.
on beş kırk beş kardeşler, evet.
Tak tak. Daha demin editte puan vermedik.
Aa, ben dokuz veriyorum.
Ben sekiz verdim.
Tamam. Ben hatta dokuz buçuk da derim ama çok torpil yapmayayım.
Bir dakika, bu baştan izleyelim. Çok dostlarım müzik olduğu için odaklanamıyorum. Sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. on beş kırk beşleri yamultuyorum burada dostlarım. İzleyin. Babayla zor yarışırlar oğlum.
Evet.
Öğrenemediniz mi? Robotu, robotumu parçaladığım yer. Oy.
Aa, güzel.
Yalnız bu bayağı iyiymiş.
Güzel ama bir yerde yüksek bilmiyor.
YouTube'lardayım.
O lazım editlerde.
Nakat göstereyim. Ama güzelmiş bu arada F C kardeşimiz.
Güzel ama evet.
İyi, bunu beğendim. Ee, on üzerinden yedi verilir, evet.
yedi.
Buna da yedi verilir. Bak bu edit güzel. Bunu görmüştüm daha önce.
Nedir?
Asma dış.
Aa,
Dın dış dın dıgı dıgı dış. Dıkkın dış dın dıgı dıgı dış.
güzel.
Telifi yiyeceğiz dıgı dıgı dış.
Yemeyelim, yemeyelim.
Dıkkın dış dın dıgı dıgı dış.
Güzel ama uğraşılmış yani bayağı oradan oradan.
Bence on üzerinden sekiz buçuk bu da. Hep bu seviyelerde gidiyoruz.
sekiz.
Güzel editler seçmeye çalıştık ama dokuz almak zor dostlarım. dokuz puanı almak zor zaten.
Evet.
onu alabilen başarıyor. Evet, sırada e, Merdox alt tire M X X diye bir arkadaşımız var.
Aa, yine evet.
Esmer'i çok severiz. Hayır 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 hayır.
Ay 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 ay.
Sarılara biteriz.
Oradaki esmer sensin.
Level C beş iki var. Baba harbi çok.
Sarışın da Bobby.
Ne?
Evet. Sana hayır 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 hayır.
Bir dakika. Esmer benim herhalde.
Evet.
Vay.
Bobby.
Bobby'yi seviyorsunuz ha?
Güzel.
Baba harbi çok kibar.
Güzel edit.
Bobby izlemiyorsun editlerinizi böyle. Yapıyorsunuz Bobby. Bobby editlerinizi izlemiyor sizin ama. Ama güzel edit yapmış. on üzerinden sekiz buçuk.
Güzel edit. Ben dokuz ya dokuz.
dokuz verilir ya. dokuz, dokuz verilir. Bana yapmamış olsa bile ben dokuz veririm çünkü adil bir insanım dostlarım. Adil bir insanım. Evet, konsey medeniyeti. Ay, <laughs> efsane medeniyeti.
Konsey medeniyeti.
Entity ve Yüce Usta savaşı. Yüce Usta artık zorlama, yenemezsin şu Entity şu işi. Artık zorlama şu işi ya.
Zor.
Zorlama ya. Yeniyor.
Ama ikisi de yani.
Yendi.
Yok yenmedi.
Ama müziği oturtamamış. Earl geldi. Yüce Usta gitti. Entity Yüce Usta'yla savaşmaya devam ediyor. Bu Yüce Usta edit olmuş ya.
Evet sanırsam.
Bak Null geldi.
Nul geldi.
Boom. Ne videoydu şu ya. Şu efsane medeniyetini dostlarım baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Çok iyi seri. Bayağı iyi seri, izleyebilirsiniz. Güzeldi. on üzerinden ama müziği tam oturtamamış bence. Merdox yine aynı kişi yapmış.
yedi, yedi buçuk.
Yani müziği tam oturtamamış. Müzik biraz aşağıda kalmış. Daha iyi bir müzikte. Mesela bu Level C beş şarkılarıyla iyi olabilecek bir edit. Bence yedi buçuk, evet.
Güzel.
Güzeldi, evet, harbiden güzeldi. Sırada Boralo Bedrock kırıyor editimiz var. Boralo Bedrock kırıyor. Merloxe.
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 Merlox. Merloxe.
Abi sus, öküz möküz deme bana, sus.
Merlox.
Evet.
Bakalım Boralo Bedrock kırabilecek mi?
Göreceksiniz. Bu
Kırabiliyorsun.
Bakalım kırabilecek mi?
dünyanın en güçlü insanı ben olacağım.
Kaslı burada.
En güçlü Minecraft oyuncusu ben olacağım.
Kaslı halin dostlarım bu. En güçlü Minecraft oyuncusu ben olacağım diyorum. Köpek e, <laughs> hareketi yapıyorum. Koşuyorum. Koşuyorum. Koşuyorum, omuzumu koydum.
Of! Yalnız var ya, bu hareketi de herkes yapamaz, haberiniz olsun diyelim buradan.
Güzel.
Merlox güzel edit yapmış.
Güzel ama keşke buraya daha yeni fotoğraflar koysaymış.
Evet, çok eski mesela, ben bunlardan e, açıkçası çok şey yapmıyorum. Hep böyle eski şeyleri koyuyorsunuz ama artık onlar yıllar öncesinin fotoğrafları dostlarım, eski böyle boralo videolarındaki. Bence yeni şeylere daha iyi, mesela sinematiklerden falan sahneler alsanız daha güzel durur editlerinizde bence. Yani böyle iyi dövüş hareketleri yaptığım yerlerden falan alsanız daha iyi durabilir. Ee, ama yine güzel bir edit olmuş. Şu kısmı çok uzatmış bence, şu şey kısmını.
Evet, biraz uzun.
O kısım bir tık uzun kaçmış bence. Ee, ama edit genel olarak bence güzeldi.
Bence de.
Edit bence genel olarak güzeldi. on üzerinden sekiz.
sekiz. sekiz iyi.
Ve boralo kartları editi.
Rolo kartları.
Bakalım bu nasıl?
Mertcan'la on beş kırk beş.
Mertcan'la on beş kırk beş. Boralo kartları. Boralo kartları hala almadınız mı ya? Arkadaşlar şu boralo kartları bence artık alın. Bakın gerçekten beraber oynayabileceğiniz, birlikte arkadaşlarınızla da böyle e, kartlarınızı kapıştırabileceğiniz bir e, kart şeyimiz var.
Evet.
Sitemizde var bunlar, alın. Bir sürü her karakterin, her sevdiğiniz efsanenin bir kartı var. O yüzden mutlaka alın. Güzel bir edit olmuş bence. Kaç verirsin Catalina?
Ben ona yedi buçuk sekiz veririm.
Ben de yedi veririm. yedi veririm ama artık böyle çok aynı vermeye başladık Catalina.
Evet.
Hep iyi editleri seçmişiz.
Ama ne yapalım, güzel hepsi yapıyorlar.
Hepsi güzel. Hepiniz çok güzel yapıyorsunuz. İyi ki varsınız.
Kimmiş? Söyle.
Ne bu?
Yazacağım, tamam mı
Senin düşmanını yazıyorum.
Ya.
En büyük düşmanı Samantha Portamier yazdım. Portamier konuşamadım.
Ne olacak?
Bunu görünce ne oluyor?
Edit'te ne olacak onu merak ediyorum.
Bakalım. Oy, Samantha'nın ve Catalina'nın efsane sahnesi geldi.
İlk görüştüğüm zaman bu.
Uy, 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 uy.
Güzel. Güzel edit.
Müzik de çok iyi bu arada. Müzik bayağı iyi.
Evet.
Çok size dinletemiyorum dostlarım, telif olacak diye.
Evet.
Boralo fans kardeşim on üzerinden dokuz.
Güzel. dokuz, dokuz.
dokuz. Abarttık mı?
Hayır, benim editlerim bence çok güzel.
Evet, senin editlerin güzel oluyor. Benim editlerim de gayet güzel dostlarım. Benim editlerim de gayet güzel yani. Ben beğendim. Evet, şimdi burada ne var? Mikula edit var herhalde. Mikula mı bu?
Sanırım ona benziyor şu an.
Bulaşmanızı hiç önermem.
Dur bakalım.
O kişinin ismi Yüce Usta. Minecraft'ın en eski ve en güçlü efsanesi.
Minecraft'ın en güçlü efsanesi.
Evet.
Bence de bulaşmayın. Bak bulaşmayın diyorum. Bunlar da gülüyorlar Josta'ya bulaşma deyince.
Biliyorlar.
Mikula baba gülüyor. Komiğine gitti bir şeyler de öyle gülünmez.
Mikula editiymiş.
Aa.
Hmm.
Mikula edit.
Ama yani
Yalnız Mikula, ben sana tavsiyem Yüce Usta'ya pek bulaşma dostum.
zor.
<laughs> Bu ne Catalina?
Başı çok komik ya.
Bu ne oğlum?
Baksana.
<laughs>
Ali Can da var.
Alevcan'a patladım zaten. Dostlarım Alevcan çok iyi. Ben benim ağza falan bak. Güzel ama güzel edit yapmış.
Güzel, evet.
Bence bayağı iyi.
Evet, güzel bu arada.
Şuna patladım ya. Bu ne dostum?
Dansı da çok komik ya.
<laughs> Eren X C, C W L O. Bence bayağı iyi edit ya.
Güzel ama.
Güzel edit yapmış. Şu dans yapmaya çalışayım mı? Bir dakika, yapıyorum.
Deneyecek mi?
<laughs> <laughs> Bayağı iyi değil mi ya? Bap bap. Yok, zormuş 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 zormuş. Zormuş. Evet, son editlerimize geçtik. Tekrar YouTube'a döndük dostlarım. Boralo Editix diye bir kardeşimiz yine yapmış.
Evet. Cevdet abi.
Ceret abi geldi. Ceret abi racon. Ah, no.
Yok.
on üzerinden dört.
Yok.
Çok kısa.
Evet.
üç dört. Yine Boralo Editix geldi.
Beni buradan bak, çok fena olur çıkınca.
Çıkart beni buradan diyorsun. Çıkartmıyorum ben de seni. Yüce Usta geliyor.
Yani.
Senin bu ne işin var burada? Oha, benim çarpanımı kırdı.
Bu.
Seni kurtarmaya geldi.
Öyle de
Ha, o video.
Evet doğru.
on üzerinden beş. altı.
Altı, altı, altı.
altı altı altı. Yüce Usta yeni. Aa, Eoflix geldi. Eoflix geldi. Ne olursa olsun.
Siz beni yenemezsiniz. Siz anca beni gıdıklayabilirsiniz.
Siz beni gıdıklayabilirsiniz mi? Ne demek lan o? Nasıl bir laf? O nasıl bir laf deyip saldırıyorum. Bana vurdu, birinciyi indirdi. Kevin'i indiriyor. Bobby de indirdi.
Bobby de gitti.
Bobby de gitti. Wayne, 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 Wayne.
Wayne.
Wayne kolay gitmez, o da gitti. Baba yavaş artık.
Chris.
Chris de gidiyor. İndirim duramıyor dostlarım. Herkes indirdi Yüce Usta. Kralım ya Yüce Usta.
Güzel.
Güzel, güzel. Buna ama ama dokuz buçuğa girmez, evet.
Havalı edit. Sekiz buçuk ama.
Bence Yüce, e, Eoflix'in yaptığı bizim nişan editimiz şu an birinci sırada.
İnşa edit mi diyorsun?
Bir de Eoflix'in yaptığı bir edit daha vardı.
Seçmeli. Sen çıkıyorsun, evet.
Aynen. Benim arkada bir sürü kapaklarım çıkan, o da güzeldi. Siz de bu arada yorumlara belirtin dostlarım, en çok beğendiğiniz edit hangisiydi? Bakalım, belki de en çok like alan edit en iyisidir. O yüzden mesela yorum atın ya da beğendiğiniz editleri yazanların yorumlarını da likelayın ki kimin editi daha iyi ortaya çıksın.
Evet.
Bakalım.
Geleyim. Seni sakin bir şekilde dışarıya çıkartacağım, tamam mı?
Aa, bir Eoflix editi daha var.
Benim üzerime gelme sakın.
Boralo versus.
Billy'yi indirdim.
Billy.
Ah be Billy be. Billy'ler çoğaldı. Bu şarkı çok iyi ya. Tam edit şarkısı.
Gerçekten evet. Evet ya. İyi.
Billy'leri indiriyorum ama bitmiyor dostlarım. Bir sürü Billy var çünkü. Nitroksin içiyorum. Nitroksin içtikten sonra ultra nitroksin atacağım galiba, değil mi?
Ee, evet.
Ama bunu oraya koymamış.
Ama onu attım. O ondan önceydi.
Siyah Billy'yi indirdim.
Evet.
Ve evet, güzel ama bence en iyi edit değil bu videodaki.
Güzel. Evet.
Boralo Goat. Boralo the Goat edit. altmış bin özel. Eoflix'ine. Nasıl bir şey geliyor?
Hmm, senin bütün hallerin bu ama.
Çok iyi uğraşmış ama.
Evet.
Eoflix.
O.
Oy, ne bu? Bu ne abi?
Güzel. Güzel.
Ohoho! Catalina bu ne?
Güzel olmuş harbiden.
Abi drift drift her şey var. Baba bu ne?
Çok iyi olmuş ya.
Eoflix. on. on. Bu on verdim.
Bu mu?
on abi, on.
Bu da çok iyi bu arada ama bence
Direkt on dostlarım. Bu, bu direkt on bence. Catalina yapma. Çok, ne kadar emek harcamış. Bak o karakterleri dostlarım öyle tek tek koymak. Benim Boralo karakterlerine.
çok zor.
Her videoma gitmiş bakmış. Eoflix sen bu işin üstadısın dostum. Eoflix sen bu işin üstadısın.
Çok güzel bu arada.
Eoflix vallahi şimdi bir sürü edit yapan takipçim var dostlarım, biliyorsunuz. Bir sürü insan yapıyor. Ama gerçekten benim bu camiada, bu edit sektöründe en çok editlerini beğendiğim kişi Eoflix. Ama tabii ki de diğerleri de var. Mesela Merdolex var hatırladığım.
Evet.
Birçok kişi var yani adı aklıma gelmeyen.
Var yine bayağı kişi var.
Ama sizler de Eoflix'ten daha iyi olabilirsiniz yani, niye olmasın? Ama Eoflix buraya bir günde gelmedi. Ben Eoflix'in üç yıldır edit yaptığını biliyorum. Eoflix üç senedir edit yapıyor. Ben Codman videoları çekerken de edit yapıyordu. üç yılda bu kadar geliştirdi kendini ve devam devam etti yani. Ve şu anda Boralo e, editörlerindeki en büyük editör.
Evet ve tebrik ederiz. altmış bin özelmiş zaten bu.
Evet, altmış bin abone olmuş. Bayağı da iyi ilerliyor.
Blok kırıldı.
Bir, bir Eoflix editi daha.
Şimdi arkadaşım o bloğu alabilirim.
Yani bu arada biz bunları dostlarım özel olarak seçmiyoruz. Ben direkt YouTube'a Boralo edit yazdım. Çıkanların hepsini aldım yani. Ne çıktıysa keşfetime. O kadar. Yani yoksa özel olarak Eoflix'i almıyoruz.
Evet.
Yani öyle anlamayın sakın. Özel olarak Eoflix'i seçmiyoruz.
Kim keşfete düştü.
Aynen, kimin daha çok izlendiyse onlar önümüze düşüyor.
Aa, ışınlanmadım, aldım. Oh be.
Bakalım bu ne?
İşte bu kadar kolay dostlarım.
Notch mu geliyor?
Notch Savaşı.
Bu bloğu da aldık. Oyunun en nadir bloklarından bir tanesi.
Notch bloğunu almıştım burada.
Lan!
Notch geliyordu.
Geldi.
Lan! Lan!
Lan lan diyorum, Notch geldi.
Aa!
Müzik telif yiyecek.
Hayır.
Ay yemesin. Tamam.
Notch beni aldı götürüyor.
Ee, <laughs>
Ve
No, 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 bir dakika durun.
uçurdu.
ben burada şok olmuştum ya, hatırlıyorum. Hiç beklemiyordum Notch'un böyle bir şey yapacağını.
İstememiştir bak. Aramızda olmayan
Beni dışarıya kadar attı ama ben durur muyum? Notch'a bile saldırırım dostlarım. Benim adım da Boralo. Notch'sa ben de Boralo'yum, haberiniz olsun ha.
Abi.
Ama bırakmıyor Catalina benim.
Bırak.
Bir oradan oraya, oradan oraya.
Evet.
Ve bence bu videonun edit şampiyonu kesinlikle Eoflix'in az önce yaptığı editti.
Eoflix.
Sizler de yorumları yazın dostlarım. Bence bayağı güzel bir video oldu. Umarım bu hoşunuza gitmiştir. Daha fazla sizlerin yaptığınız, e, sizlerin yaptıkları editleri izlememizi istiyorsanız bu videoya yirmi bin beğeni lazım. yirmi bin beğeni geldiği anda takipçilerimin editlerini izliyorum. Bölüm üç gelecek. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, bizi TikTok'tan ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Kesinlikle bu arada. Eğer TikTok'ta, bak onu da söylüyorum. TikTok'ta içerik yapmamızı istiyorsanız şu anda Catalina'nın TikTok'u, Instagram'ı, benim TikTok'um, Instagram'ı ekranda çıktı. Bizi hemen takip alın bu videodan sonra, hemen bak vakit kaybetmeyin. Hemen şu anda gidin YouTube'a aşağı atın.
Evet.
Hemen bizi takip alın. Oraya da özel içerikler gelecek. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Şu anda ekranın sağında ve solunda farklı videolar çıktı. Bunlara tıklayabilirsiniz. Tıklayıp bunları da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.